O adam size yalan söyledi. Yani benim onunla aramda hiçbir şey yok.
Estağfurullah, yani bana bunu açıklamak...
Olsun. Ben gerçeği bilin istedim.
Her şey apaçık ortada. Yani ben inanıyorum onlar birbirlerinin yaralarını sararlar.
Kesin çayı!
Ben de kız çocuğum olsun istiyordum.
Yaparız Asuman. iki, üç, beş.
Vatandaşlarımızın dikkatine. Vatandaşlarımızın dikkatine. Normal yayın akışını kesiyoruz. Bu bir ulusal acil durumdur. Bir tatbikat veya test yayını değildir. Acil Durum Bilgilendirme Sistemi, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'nın isteği ve emri üzerine aktif hale getirilmiştir. Türkiye'deki tüm televizyon kanalları normal yayın akışlarını keserek T R T'ye bağlanmıştır. Hükümet yetkilileri tarafından önemli açıklamalar yapılacaktır. Lütfen televizyonunuzu kapatmayınız ve kanal değiştirmeyiniz. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş, bugün itibarıyla uluslararası bir boyut kazanmıştır. Rusya tarafından Estonya ve Gürcistan topraklarına saldırı düzenlenmiştir. NATO Antlaşması'nın beşinci maddesi gereğince tüm üye ülkeler Rusya'ya karşı resmen savaş durumuna geçmiştir. Karadeniz açıklarında Rus donanması tarafından T C G Gediz gemimize düzenlenen alçak saldırı sonucu dört yüz otuz yedi mürettebatımız şehit olmuştur. Türk Deniz Kuvvetleri, karşı saldırılarını sürdürmektedir. Hava kuvvetlerimiz üç adet Rus uçağını düşürmüştür. Şu andan itibaren Karadeniz ve Marmara bölgesindeki tüm illerin yanı sıra Ankara'da da sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşların kendi can ve mal güvenlikleri açısından bu yasağa uymaları hayati önem taşımaktadır. Milli Savunma Bakanlığı, sonraki gelişmeleri anlık olarak medya kanallarından iletecektir. Acil Durum Bilgilendirme Sistemi yeni gelişmeler ulaşıncaya kadar tüm televizyon kanallarında aktif kalacaktır. Lütfen televizyonunuzu kapatmayınız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı kararla Rusya'ya resmen savaş ilan edilmiştir. Ülkemizde bulunan Rus diplomatların ülkeden çıkışı için on iki saat süre tanınmıştır. Sıkıyönetim kapsamı tüm ülkeyi kapsayacak şekilde genişlemiştir. Söz konusu savaş ilanıyla eş zamanlı olarak ülke genelinde umumi seferberlik ilan edilmiştir. on sekiz ila kırk beş yaş arası erkek vatandaşların ülkeden çıkışı yasaklanmıştır. Bu yaş aralığındaki vatandaşların kırk sekiz saat içinde bulundukları şehirdeki askerlik şubelerine müracaat etmeleri zorunludur. Aksi takdirde kanun kaçağı hükmünde hapis cezasına tabi tutulacaklardır. Yurt dışında bulunan vatandaşların ise yetmiş iki saat içinde bulundukları ülkedeki büyükelçiliğe veya başkonsolosluklara müracaat edip teslim olmaları zorunludur. Diplomatik misyonlarda görevli olan diplomatlar bu emirden muaf tutulacaklardır. Dikkat! Dikkat! Karadeniz bölgesi için hava saldırısı uyarısı. Karadeniz bölgesi için hava saldırısı uyarısı.
AFAD, ekrandaki haritada gösterilen şu iller için kırmızı alarm verdi. Zonguldak, Sinop, Samsun, Ordu, Trabzon, Rize ve Artvin. Bu şehirlere Rusya tarafından hava saldırısı düzenlenme tehlikesi mevcuttur. Kendinizi korumaya alın. Eğer bu illerde yaşıyorsanız derhal sığınağa gidin. Evinizdeki elektrik ve doğalgaz vanalarını kapatın. Yanınıza su, konserve yiyecek, varsa kullandığınız ilaçlar ve kişisel belgelerinizi alın. Polis ve jandarma, sığınaklara ulaşmanızda yardımcı olacaktır. Eğer sığınağa gidemeyecek durumdaysanız, evinizde kalın. Pencerelerden ve kapılardan uzak durun. Yetkililerden tehlike geçti ikazı duymadan evden çıkmayın. Dikkat dikkat! Dikkat dikkat! İstanbul ve Ankara için nükleer saldırı uyarısı. İstanbul ve Ankara için nükleer saldırı uyarısı. Rusya tarafından gönderildiği tespit edilen iki kıtalar arası nükleer balistik füzenin İstanbul ve Ankara'yı vurması bekleniyor. Füzelerin tahminen otuz dakika içinde düşmesi öngörülüyor. Rusya ayrıca müttefiklerimiz Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya ve Polonya'ya da nükleer saldırı gerçekleştirmiştir. Yabancı kaynaklardan edinilen bilgiye göre can kaybının bir milyarı aştığı belirtiliyor. Derhal sığınağa gidin. Tekrar ediyorum, derhal sığınağa gidin. Kendinizi korumaya alın. Hemen en yakınınızdaki sığınağa gidin. Bulunduğunuz yerde sığınak yoksa veya sığınağa gidemeyecek durumdaysanız hiçbir şekilde dışarı çıkmayın. Evinizin penceresiz ya da az pencereli bir odasında yığınak yapın. Konserve yiyecek, varsa kullandığınız ilaçlar, basit tıbbi malzemeler, yedek kıyafet, pilli radyo, kişisel belgeleriniz ve benzeri eşyalarınızı yanınıza alın. Güvenlik güçlerinin şehirden tahliye ve sığınak bulma gibi konulardaki talimatlarına uymanız hayati önem taşımaktadır. Füzelerin birkaç dakika içinde düşmesi bekleniyor.
Saldırıdan sonra televizyon altyapısı hasar göreceğinden dolayı sonraki gelişmeler yalnızca radyo üzerinden aktarılacaktır. Bu nedenle yanınızda mutlaka radyo bulundurunuz. Bu mesaj, acil durum bilgilendirme sisteminin son mesajıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, nükleer saldırılara maruz kalsa bile asla teslim olmayacaktır. Yenilgide bile zafer bizimdir. Yayın İstiklal Marşı ile sona erecektir.